Recep Bey, e, daha önce sizinle röportajlarımız oldu ama şu anda yeni izleyecekler için soralım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii efendim. Recep Özen, Özen Reklam Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ayrıca S B Reklam Ürünleri Yönetim Kurulu Başkanıyım. İOSİD Genel Sekreteriyim. İştiyakop Kooperatifi e, Yönetim Kurulu üyesiyim.
Evet. Gördüğümüz kadarıyla İOSİD'in e, yani hayalleri tek tek e, gerçekleşiyor. Biraz İOSİD'den bahseder misiniz?
Tabii gerçekten bizim için en önemli bir konu e, yer arayışımızdı. İkitelli'de gördüğünüz gibi çok e, sıkıştıkmıştık. Bunu daha önceki röportajlarımızda sizlerle konuşmuştuk. Çok şükür böyle bir yerimiz Çakıllı bölgesinde beş yüz elli dönüm bir arazi nasip oldu. Arazimizi aldık. Şimdi artık arazi arayışı değil de yerimizi nasıl yaparız, fabrikalarımızı nasıl kurarız konuşuyoruz. Yani yaklaşık çok kısa bir rağmen. İnşallah e, bugünkü olağanüstü kongremizde yaptık, yetkilerimizi de aldık. E, Çakıllı O S B'de e, şehir planlamacılarıyla görüşüp e, anlaşmalarımızı sağladık. İnşallah çok e, güzel binalar, bir, de, bir sonraki röportajda e, yeni yerimizde fabrikalar e, yükselmiş şekliyle inşallah e, sizleri orada ağırlamak isteriz.
İnşallah. Kongre nasıl geçti?
Evet, çok verimliydi gerçekten. E, bütün kararları oy birliğiyle alındı. O çok önemliydi yani bizim için. E, bize güvenen e, dostlarımız bize güvendi. Onların güveni mahcup etmedik. Hakikaten e, çok faydalı, e, güzel bir kongre geçti. Hayırlı olsun. Biz e, gerekli kararları aldık. Aldığımız kararları kongreden oy birliğiyle geçirdik. Önümüz açık. Bize yetki verdiler. E, ve inşallah e, bize güvenen dostlarımızı e, yüzünü kara çıkartmadan onlardan aldığımız yetkiyi en iyi şekilde kullanıp onların lehine çalışacağız inşallah.
Size bir soru. E, fabrikayı Çakıllı'da yaptığınızda buradan taşınacak mısınız?
Evet, kesinlikle taşı, tanış, taşınacağız. Bizim önceliğimiz o. Şu anda gerçekten bizim iki bin metrekare kapalı alanda üretim yapıyoruz. Ama gerçekten sığmıyoruz. Dışarıya taşıyoruz. Biz buraya sekiz yıl önce geldik. Çok genişti bizim için. Çok büyük bir alandı. Ama şimdi gerçekten yetmiyor. Bunu görüyoruz. İnşallah biz orada on üç dönüm olarak yeni yerimizde bulunacağız. Yerimiz yapılınca inşallah yeni yerimize geçeceğiz. Daha rahat, daha ferah. Çalışma arkadaşlarımız da rahat edecek. Biz de rahat edeceğiz. İnşallah en kısa zamanda yerimize geçeceğiz.